Ben Yuvaköylüyüm.
Aksaray Yuvaköylü.
Evet.
Ha.
Bu da Kahramanmaraşlı.
Maşallah ha.
Seni sora sora geldik.
Sen nerelisin?
Maraş.
Ha, neniz oluyor bunlar?
Bu benim kaynım oluyor. Eşim Maraşlı, ben Aksaraylıyım. Bu da kaynanam.
Hayırlı günler.
Sana da hayırlı günler.
Annem.
Amin.
Annen mi şöyle?
Yok, annem arabada.
Yaşlı mı?
Yok, anne insin arabadan.
Ha, iyi, hoş geldiniz de ben de yeni komşunun oradan geldim.
Öyle mi? Komşuya gelmiş.
He, yüzümü yıkadım, yüzümü. He, yüzümü yıkadım. Sana bir dakika dur, ne var? Yaşların kahrını çekmek ölümden beter.
Aynen öyle.
Bıt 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 keker durur.
Aynen öyle.
Vallahi bak.
Gel şöyle bir yerde oturalım.
Ben oturmayacağım, benim arabasıyla komşunun oraya zeptiye gidiyorum, zepte bozuyor. He, oraya gidiyorum ben şimdi.
Öyle mi?
Şimdi topladık da getirmeye gidiyorum.
Evet. Ne topladın?
Dedik bize bir dua eder.
İnşallah ufak tefek işte o biber, domates, çilek, şu şu.
Ha.
Şurada bahçe var.
Allah bol etsin abi. Biz seni var ya
Gelsene.
takip ediyorum internetten. İngiltere'den geliyormuş sen.
Hoş.
Havayla seni takip ediyor.
Onu sorma, onu konuştu. Telefonu kapat tatlım. Tatlım telefonunu kapat bak.
Telefonu kapat.
Şimdi ben şeydim, bak alırsan hakkımı helal etmem.
Telefonu kapat.
Yo, biz internete atmayacağız.
Yok yok, şey, oğlana diyeyim, sana demiyorum bak.
Atmayacağız internete.
Yok atma, ben şey etmiyorum, kapat tatlım bak.
Yani. Oturma, evet.
Cebine koy, kapat.